Var bunların ispatlı. Evet. 42. ayeti kerimeye geldik. Ama sen onları şimdilik bırak da tehdit edildikleri günlerine kavuşuncaya kadar dalsınlar, oynaya dursunlar diyor. Allahu Teala ey Habibim sen onları şimdilik bırak demesi insanlara vermiş olduğu bir ömür insanlara tamamlanmasıdır. İnsanların Allahu Teala'ya vermiş oldukları ahitleri nispetinde bu ahitlerini oynayıp kendilerini Allah'a nasıl bir kul olduklarını ispatlayacak bir nefes sayısı insanlara ömür olmuştur. İşte ey Habibim sen onları tehdit edilen bir ömürleri içerisinde daldıkları bataklıkta oynayıp oyalanıp oynasınlar. Muhakkak ki bir gün ömürleri son bulacak ve vaat edilen o kıyamet kopacak ve o hesap günü gelecektir. İşte ayrıca vaat edilen o hesap gününde bunlar Allah'ın rahmetinden mahrum olarak kimsesiz ve yalnız kalacaklardır. Bunların orada ne bir şefaatçisi ne de bir kurtarıcısı bulunacaktır. Bunlar layık oldukları cehennemin alevli ateşine sokulacaklardır.